Bu yasa teklifinde AKP'nin özellikle propagandasını yaptığı maddelerden biriydi bu. Biz kadına yönelik şiddeti nitelikli hal haline getiriyoruz gibi bir algı yaratmaya çalıştılar ama yasanın düzenlenmiş hali kadına yönelik şiddeti değil, sadece mağdurun kadın olmasının ağırlaştırıcı sebep olması şeklinde düzenlediler. Bu da aslında yanlış bir şey çünkü yasada kadın cinayeti tanımı olmadığı için, hani kadın cinayetini diğer mağduru kadın olan cinayetlerden ayırdığımız nokta sadece kadın olduğu için öldürülmesi noktasındaydı. Yasa yapılırken tam anlamıyla hani kadın cinayetleri politiktir, kadına yönelik şiddet, kadın cinayeti tanımlamalarından kaçan AKP öylesine bozuk, öylesine çarpık bir düzenleme yaptı ki hiçbir derde deva olmayacağı gibi Anayasa Mahkemesi tarafından da iptal edilme ihtimali yüksek bir düzenleme. Çünkü yanlış, hatalı, suçun niteliğine göre ağırlaştırma yapmak gerekir. Mağdurun kimliğine göre değil. Kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet politiktir söyleminde yatmaktadır. Eğer bunu kabul ederseniz, kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin bir tanım olarak ele alırsanız, tıpkı İstanbul Sözleşmesi'ndeki haliyle kabul ederseniz bu sefer pozitif yükümlülükleriniz doğar ve bununla mücadeledeki sorumluluğunuz ortaya çıkar. O sorumluluktan kaçmak için, yapılması gerekenleri yapmamak için, suçu kendi üzerinden atmak için böyle bir yol tercih ediyor. Yani öldürülen her kadının kadın cinayetinden sonra, yani olaydan sonra münferittir, tek olaydır, kınıyoruz gibi açıklamalar yapılıyor ama oysa bunlar münferit değildir. Bunlar devletin yürütmüş olduğu politikalar, hatta aslında politikasızlık yüzünden alınmayan önlemler nedeniyle uygulanmayan yasalar, verilmeyen cezalar nedeniyle olmaktadır ve bir sistematik bir hal almıştır. Kadına yönelik şiddetin de kadın cinayetlerinin arkasında da erkek egemen kültür, toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadın aleyhine gelenekler yer almaktadır. Bu tespiti kabul ederseniz bunlarla mücadele olur ama bu AKP'nin doğasına aykırı. Çünkü AKP kadın erkek eşitliğine inanmadığını söyleyen, bu yönde politikalar gerçekleştiren bir siyasi parti. Öncelikle bizim kutup yıldızımızı bize kaybettirip sonra da bunu aramaya kalkmak gibi bir şey diyelim. Hani Türkçe'de de öyle bir atasözü de vardır. Önce kaybettirip sonra bulmaya çalışmak gibi ama ondan da kötü bir şey. Aslında İstanbul Sözleşmesi'nin düzenlemiş olduğu ısrarlı takibi Bu düzenledikleri taslaktaki, yani yasadaki haline baktığımızda da çok kötü ve yanlış bir yere koydular. Örneğin hiç düzenlemeselerdi, Türk Ceza Kanunu 96. madde, yani eziyet maddesini uygulamış olsalardı daha caydırıcı, daha etkili ve daha önleyici olabilirdi. Oysa tuttular İstanbul Sözleşmesi'ndeki ısrarlı takibi Türk Ceza Kanunu'nda çok düşük bir suç olan ve şikayete bağlı, bakın bu da çok önemli, şikayete bağlı olan huzur ve sükûnu bozma suçunun altında bir madde olarak düzenlediler. Bu da aslında İstanbul Sözleşmesi'ne uygun bir düzenleme de değil. Çünkü şikayete bağlı olması demek her an şikayetten vazgeçilmesi anlamına gelir ve vazgeçildiğinde de davanın düşmesi anlamına geliyor. O nedenle aslında İstanbul Sözleşmesi'ne tam uygun bir düzenleme de değil. Keza düzenlenen suç, yani cezası da çok düşük düzenlenmiş. Bu infaz uygulamalarının, infaz yasasını göz önünde bulundurduğumuzda da hiçbir caydırıcı olmayan bir duruma geliyor. Bir kere o pişmanlığı yazması ve pişmanlığı ifade etmesini yazması bir faile yol gösteriyor. Yasa koyucu, yani AKP ve MHP birlikte kadın katillerine diyor ki bak çık mahkemeye, pişmanım de, hakim de bunu kararına yazsın, sen böylece indirim al diye akıl veriyor aslında. Bu faile nasıl yardım ederim düzenlemesi. AKP infaz yasasında peyderpey öyle değişiklikler yaptı ki, öyle düzenlemeler yaptı ki muhaliflere, tırnak içinde terör kapsamına, TMK kapsamına sokmadığı suçlar dışındaki suçlarda neredeyse infazlar artık zorlaştırıldı. Yani 5 yılda alsa, 4 yılda alsa, 3 yılda alsa o kişi cezaevine girmiyor. Zaten 2 yılın altı olunca otomatik hükmün açıklanmasının geri bırakılması prosedürü var. Hiç ceza verilmemiş gibi 5 yıl askıda kalıyor. Sonra cezanın ertelenmesi prosedürü var. Paraya çevrilmesi var. Bakın arttırdık dedikleri mevzu alt sınırı 2 yıldan 2 aydan 4 aya çıkarmak. Üst sınırı 6 aydan, hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunlar insan aklıyla dalga geçmektir. Bu tamamen göz boyama, mış gibi yapma. Mış gibi yapma yasasıdır. Bu arttırımlar da mış gibi yapma arttırımlarıdır. Mükemmel yasalar da yapsanız bunu uygulamadığınız sürece hiçbir anlamı yoktur. Şimdi bu işkence ve eziyet düzenlemeleri de birazcık böyle. Yani Türk Ceza Kanunu'nda işkence suçu var, zaman aşımına uğramıyor, gayet de ağır bir cezası var. Yine altına eziyet düzenlenmiş, hani kamu görevlisi eliyle değil de yurttaş eliyle gerçekleştirilenin eziyet olduğu, hatta alt sınırda arttırılıyor falan. Ama dönüp bakıyoruz, uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. Uygulanmadığı sürece de istediğiniz kadar ağırlaştırın. Bir önemi var mı? Biz tespitini yaptırabiliyor muyuz? Bakın evet, tıpkı cezaevlerinde ya da karakollarda, kamu kurumlarında yapılan işkenceyi ispatlayamadığımız, aslında ispatlayabiliyoruz da ispatlanamadığı iddiası ya da görmezden gelindiği gibi aslında eziyet suçunda da o oluyor. Bakın biz Türk Ceza Kanunu madde 96'yı uygulatamıyoruz. Biz bir yasa çıkma sürecinde elimizden geleni yaptık. Hani tasarıyı inceledik, kamuoyu oluşturuldu, meclis, muhalefet, milletvekilleri yapılabilecekleri yaptılar. Bundan sonrası için yapılacak şeyler çok çeşitli elbette ki ama mesela örneğin önümüzde İstanbul Sözleşmesi'nin henüz daha karara bağlanmamış duruşmaları var. Ve yine şunu da açık etmek gerekiyor. Tüm kamuoyuna yaygın bir şekilde anlatmak gerekiyor. AKP'nin bu yaptığının göz boyama olduğunu, gerçekçi hiçbir tasarı, hiçbir düzenleme yapmadığını, tamamen oyalama, kendine bir seçim yatırımı adı altında ama kadınların derdine derman olmayacak bir yasa çıkardığını anlatmak gerekiyor. Şimdilik belli olan 7, 14 ve 23 Haziran tarihlerinde Danıştay'da yine İstanbul Sözleşmesi davalarının duruşmaları görülecek. Herkesi oraya davet edebilirim.